Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu sorun İslam Arta Gül ve Kadir Doğulu çiftinden mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun Xortsa qalın, kanalımı izləmədə qalın, mutlu qalın.